3. Lig 2. grupta Karşıyaka küme düşen Bergama Belediyespor'u konuk ediyor.
İstiklal Marşımız.
Yeşil Kırmızılılar 3 puan alırsa playoff çizgisine bir hayli yaklaşacak. Çağatay Lakot, Burak Dilitatlı, Fatih Deveci karşılaşmanın hakemleri Kaf Kaf taraftarından moral alıyor ve karşılaşmaya başlıyor ev sahibi ekip. Hemen yarı alana geçti Yeşil Kırmızılılar. Serbest atış Bergama Belediyespor'dan, kornerle sonuçlandı atak. Onur Kıntaş pozisyondan sonuç alamadı Karşıyaka. Hakan'dan nefis bir rövaşata, sonuç gelmedi. Bir kez daha izliyoruz. Hakan'ın o güzel hareketi out'la sonuçlandı. Hakan üzgün. Karşıyaka atak tazelemek isterken kontra atağa geçiyor Bergama Belediyespor. Bir anda kaleciyle karşı karşıya Şamil. İlyas dengesini kaybediyor bu pozisyonda ve Şamil boşta kalan topu filelere yolluyor. Bir kez daha izliyoruz. Süratli Şamil burada. Genç yetenek İlyas kovalıyor onu ama yerde kalıyor. Kaleci Erdoğan'ı da böyle mağlup ediyor. Dakika 31, Bergama Belediyespor 1-0 önde. Bir şut daha kaleci Erdoğan ikinci gole izin vermiyor bu pozisyonda. Arkadaşlarına kızıyor. Arif Cılak aşırttı. Sonuç gelmedi bu pozisyondan da İlyas aşırttı. Hakan boştaydı ama top üstten altı buldu. İçeri doldurulan top. Hakan bıraktı. Sert bir şutlar. Topla son buluşan Hakan. Kaleci Fehmi'yi geçemedi. Vuruşu zayıf. Korner atışı. Kaleci Fehmi. Bir orta daha. Bu kez Cenk Özbey kafayı vurdu. Sonuç gelmedi. Ve ilk yarı 1-0 Bergama Belediyespor'un üstünlüğüyle sona erdi. Karşıyaka seyircisi takımını tribüne çağırıyor. Galibiyet istiyor.
Onur Kuntaş. Hakan vurdu. Savunmadan. Tekrar Hakan. Bir kez daha kaleci Fehmi başarılı bu pozisyonda. Savunma topu uzaklaştırıyor. İçeri doğru çevrilen top. Ama kaleci Erdoğan'a faul var. Bergama atağında Fatih ortasını yaptı. Hakan uygun durumda kafa vuruşu out'a gitti. Sağ kanattan bir orta daha. Yine kaleci Fehmi başarılı pozisyonda. Pozisyonu dikkatle izliyoruz. Faul var mı yok mu? Karşıyakalılar tartışırken Çağatay Lakot'la Bergama Belediyespor oyunu başlatıyor. Orta ve Altan Aksoy 3 dakika önce oyuna girmişti. Fileleri havalandırıyor. 78. dakikada bir kez daha izliyoruz. Karşıyakalılar hakemle konuşurken Bergama Belediyesporlular oyunu başlatıyorlar. Ve Altan 78. dakikada skoru 2-0 yapıyor. Karşıyaka'dan itirazlar, tribünlerde büyük tepki var. Karşılaşmanın hakemi Mehmet Çağatay Lakot'a ama sonuç değişmiyor. Karşıyaka oyuna başlıyor santrayla. Sert bir şutta Fehmi yattı, aldı bu pozisyonu da Hakan ceza sahasına kadar girdi ama şutu sonuç getirmedi. Karşılaşmayı 2-0 Bergama Belediyespor kazandı. Tribünlerde büyük tepki var Bergama Belediyespor'a. 19 hafta sonra galip geldi. Ligdeki 3. galibiyetini Karşıyaka'dan aldı. Teknik direktör Mesut Toras öğrencilerini yatıştırmaya çalışıyor. Taraftarın artışları arasında Karşıyaka 40 puanda playoff çizgisinin 5 puan gerisinde kalıyor. Bergama polis kordonuyla sahayı terk ediyor.